What would you like to say? Your feelings?
I'm very happy today.
Çok mutluyum bugün.
I lose my voice,
Sesim kısıldı bağırmaktan.
but it's important when we bring the cup into the Konya because these very good fans, they deserve this.
Kupayı almamız önemliydi tabii ki de. Buradaki çok güzel taraftarlar gerçekten bunu hak ediyorlardı.
And I'm very happy.
Ve tabii ki biz de.
Konyaspor geliyor bak. <laughs>
Çok mutluyuz takımca. Sezon başından beri en büyük hedefimizi gerçekleştirdik. Halil abi afiyet olsun. Canım benim. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.
Yeşil, beyaz, yeşil, beyaz, şampiyon, Konya, şampiyon, Konya.
How was your feeling? What would you like to say?
It's fantastic feeling. First of all, we are so happy.
Harikulade bir duygu. Öncelikle çok mutluyuz.
We come so far
Bu yola gelmek için çok emek sarf ettik.
and come final match.
Sonunda final maçına geldik.
We give our maximum for our coach, for all coaches, all members in the club,
Hocamız için, hocalarımız için elimizden gelen en iyisini yaptık, maksimumumuzu verdik. Kulüp için, taraftarımız için.
our fans, and we are expecting big party in Konya.
Ve Konya'da bizi çok güzel bir karşılama bekliyoruz.
Come to support us now, because we are the strongest now.
Çünkü şu anda en güçlü biziz.
Vallahi söylenecek nasıl diyeyim ki, nasıl konuşayım, şu anda çok heyecanlıyım. Gerçekten öncelikle buraya gelen taraftarlarımıza çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bizi yalnız bırakmadılar. Hem içerideki maçlarda olsun hem bu maçta olsun cidden özellikle <clears throat> kulüp çalışanlarımız, siz olsun, Muhammed abi olsun. Burada kendi evimiz gibi hissettiler. İşte burada gördüğünüz gibi her şey. Aynen burada aynı taraftarlarımız da bizi yalnız bırakmadı dediğim gibi. Biz bu kupayı hak ettik. Hem şehir olarak, hem takım olarak, hem hocamız olarak, hem başkanımız olarak bütün Konyalılara bunu armağan ediyoruz. İnşallah bu sene UEFA'ya gideceğiz direkt. Herkese de bir kapak olsun. Bugün herkes Konyasporluydu kalpten. Bizim ailemizin, arkadaşlarımızın, bütün Konya halkının dualarıyla biz bugün kazandık. Herkesi tebrik ediyorum. Şampiyon Konyaspor. En büyük Konyaspor.
Doğru.
Yes!
Doğru.
Allah razı olsun herkesten.
Çekilir misin?
Büyük emeklerle geldik buraya.
Doğru.
Evet. Bu da benim Q arkadaşım. O anladı. Fazla bir şey söylemiyorum. Bu kupa Konya şehrine. Takım arkadaş.
Peki ben senin ne arkadaşınım onu da söyle.
Benim Selim tam zar arkadaşım, zurul
Bu motor arkadaşı.
Zar Mümin kardeşin değil mi?
arkadaşım, mümin kardeşim.
Evet, Mümin abim benim.
En büyük kupayı da Selim Ay hak etti.
Çok teşekkür ediyorum.
Niye?
Hakkımı helal ediyorum. Çok benimle uğraşıyor ama sıkıntı yok. Rahat. Her zaman uğraşabilir. Sıkıntı yok.
What happened about today? The end of the match.
Today important game baby.
Alhamdulillah.
Valla Kelimeleri sığdıramam herhalde. Çok mutluyuz. Buraya gelen, televizyonda izleyen, izleyemeyen bütün Konyaspor taraftarına, halkına armağan olsun diyorum. Ayaklarına sağlık. Tüm arkadaşlarımın da ayaklarına sağlık. Buraya gelen başkanımız, garsonumuz, çaycımız, bize yardım eden herkesin ayağına, yüreğine sağlık. Konyaspor camiasına, Konyaspor halkına, Konya şehrine hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Okay, Vukovic good or no?
Vukovic good. Eyvallah. Very good one.
Şampiyon Konya! Ole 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 ole!
Nothing else? Qu'est-ce que tu veux dire?
C'est fantastique, c'est magnifique. Voilà, nous, ça fait un an et demi, on est là, un an pour moi, un an et demi pour lui. Direct un titre, ça ferait vraiment plaisir et j'espère qu'on va continuer comme ça pour l'année prochaine.
Çok mutluyum gerçekten.
Merci aussi les supporters qui étaient là, nombreux, ils nous ont encouragés durant toute l'année. On les remercie.
Çok mutluyum gerçekten. Kazandığımız için çok önemli bir gece. Aynı zamanda taraftarlarımıza da teşekkür etmek istiyorum. Bize cesaretlendirip çok destek oldular.
Şu an tarif edilmez çok güzel bir duygular içindeyiz. Tüm takım arkadaşlarımı, taraftarlarımızı tebrik ediyorum, kutluyorum. Konya şehrine armağan olsun bu şampiyonluk. Herkesin emeğine, yüreğine sağlık. Teşekkürler.